Podmeet Media gururla sunar.
Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder.
Okula giderken, işe giderken, özgürce kararlar alıp hayatımıza yön verirken, kul değil de vatandaş olduğumuzu her hissettiğimizde ve her cumhuriyet ışığını göğsümüzde karşıladığımızda hatırlıyoruz seni. Seni hiç unutmadık.
Senden vazgeçmeyecek, korkma içinde, aşkın hiç bitmeyecek.
Caddelerde, sokaklarda, sınıfımda, özgür hissettiğim her anımda sen varsın.
Hep seni, seni sevecek. Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek.
Ebedi Başkomutanım, biz Türk gençliği olarak bize bıraktığın en büyük miras, demokratik, laik, sosyal ve hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa edeceğiz. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe. Seni hiç unutmadık.
Bize miras bıraktığın Cumhuriyet'in bekçileriyiz. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize ant içtik. Seni hiç unutmadık.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle çelişirse bilimi tercih edin diyen, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen ve geleceğe aydınlıkla bakmamızı sağlayan seni hiçbir zaman unutmadık.
Paşam, senin hayal ettiğin Türkiye Cumhuriyeti'nin yapı taşları olan gençler olarak dün olduğu gibi bugün de Atatürk cesareti, azim ve kararlılığıyla tetikte ve görevde. Senin sayende yeni hayaller kurmaktayız. Seni hiç unutmadık.
Bir gün gelir geçer yüzündeki çizgiler, ne aşkım son bulur içimde o düşler. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek.
Seni hiç unutmadık.
Seni hiç unutmadık.
Seni hiç unutmadık.
Seni hiç unutmadık.
Seni hiçbir zaman unutmadık.
Seni hiç unutmadık.
Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek.